Bir şeyci olmak. Kendisini henüz tanıyamamış kişilerin ihtiyaç duyduğu bir haldir bir şeyci olmak. Güdülmekten hoşlanan, aksi halde ortada dımdızlak kalacağını düşünenlerin dayanak noktası. Ve de bazen maddi ama kesinlikle manevi menfaat kapısıdır orası. Kendi özgün fikirleri olmayanların tek adresi. Bilinçlerdeki bu kanserleşmiş düşünceden ne zaman geçilir bilinmez ama bu işin sonu çok tehlikeli. Nasıl anlatayım ki size bu hali? Şimdi bu yazımı okuyanlardan hiç üzerine alınmayanlar olacak. Aa, ne güzel yazmış deyip geçip gidecek olanlar. Bir de bir an durup kendi halini sorgulayanlar olacak hiç şüphesiz. Biliyor musunuz, insanların en çok yaptığı ama bir türlü başarılı olamadıkları şey nedir? Kendisini kandırmak. Ama boş iş maalesef. İnsanı olduğu yerde saymaktan ve hatta daha da geri götürmekten başka bir işe yaramıyor. İnsanın kendi özündeki kuvvelerin farkına varamayarak birilerine yamanması, tabiri caizse benim arkamda şu kişi var, bu teşkilat var demesi, demese dahi düşüncesinde bu halin yer alması, işte bu kanserleşmiş bir şeyci olma düşüncesi. Bu düşünce tapınılacak bir tanrı arayışıdır aslında insanın. Kendisine sığınılacak bir put arama hali. O kişiyi ya da grubu, topluluğu kutsama, tanrılaştırma. Bu düşünce ürünü insanların dahil oldukları grupta yer alma nedenleri birlik ve beraberlik düşüncesinin getireceği güç değil, tamamıyla kendisine güvensizliğin ve onu takip eden korkunun getirmiş olduğu yamanma duygusudur. Onun veya bunun yanında hiçbir özgün fikri olmaksızın taraf görünerek günü kurtarmak. Taklidi bir yaşamla ömür sürmek ve güdülmek. Zordur bu insanları ayırt etmek insanlar içinde. İzan, basiret, feraset gerekir onları bilebilmek ve ayıklamak için. Bu düşünce öyle kanserleşmiştir ki bazı bilinçlerde adeta tanrısı rolündedir o kişi ya da grup onun için.
Az önce de belirttiğim üzere kutsamıştır, tanrılaştırmıştır onu zihninde farkında olmadan. Öyle bir hal almıştır ki artık yeniye açık değildir böyle kişiler. Yenilenmeye ise hiç. Zaten yenilenmek değil ki gayeleri. Zaten farkına varamamışlardı ki onlar evrenin her an yeni bir şanda olduğunun. Yalnız kalmaktan korkar onlar. Kendileriyle baş başa kalmak ürkütür onları. Neticede gelip geçerler bu dünyadan. Kaybettikleri bir yana dursun, bu düşünceyle neleri kazanamayacaklarının dahi farkında olmadan. Bir sonraki anda varırlar farkına hakikatin. Ama faydası yoktur artık. Ben bunu bilmiyordum demenin. Neyi mi? Bir işi başarabilmek için her türlü kuvvenin kendilerinde mevcut olduğunu. Hiçbir şeye muhtaç olmaksızın ayakta durabilecek gücün varlığında, özünde bulunduğunu. Bunu idrak edebilmenin tek yolununsa ancak ve ancak insanın kendisini tanımaktan geçtiğini. Sokrates insan kendini tanı derken Yunus Emre ilim ilim bilmektir, ilim kendin bilmektir derken Linda Thompson özgürlük kendini tanımaktır derken Lao Tzu başkalarını bilen kimse bilgili, kendisini bilen kimse akıllıdır derken John Lubbock dünyada en kolay şey dedikodu yapmak, en zor şey kendini tanımaktır derken ve Nurettin Pala insan denilen meçhul bir kapalı zarf ve pul. Sensin çekilme sokul, kendini bil kendini, yık meçhuller bendini derken ve nice gerçeği görmüş insan bu sırra işaret ederken acaba neyi fark ettirmek istiyorlar bizlere? Yordum yine sizi, özür dilerim. Birkaç cümle daha yazıp bitireceğim. Bilelim ki dünyada iki kategoride insan vardır. Bir, bir şeyci olup güdülenler, taklitle yaşayanlar. İki, düşünen, soru soran, araştıran ve uygulayanlar, tahkikle yaşayanlar. Selam ve sevgiyle. Mustafa Alp, 18.07.2007, Bornova, İzmir.